JetpackCompose mini serisi bölüm dört. Jetpack Compose'da yatay kaydırılabilir sayfalar yapmak istiyorsanız HorizontalPager tam bunun için var. Hadi hızlıca nasıl kullanıldığını görelim. İlk başta sayfama Horizontal Pager'ı dahil ediyorum ve benden bir state istiyor. Hemen bu state'i tanımlayalım. Val pager state diyorum ve remember pager state dedikten sonra initial page'i vereceğim sıfır, yani sayfam sıfırdan başlayacak ve page count'umu vereceğim. Page count'um da burada oluşturduğum items'ın size olacak. Şimdi bu pager'ı hemen state'ini verelim. İlk başta yapmamız gereken, burada her bir item'a nasıl ulaşacağız? Burada horizontal pager'ın bize döndüğü page parametresiyle ulaşabiliriz. Her bir indeksi, aktif olan indeksi bize döndürecek. Burada hemen val item diyorum ve items'ımın page ile her bir item'ımı almış olacağım. Bir box oluşturacağız ve içindeki her bir item tam ortalı olsun. O yüzden content alignment'a alignment nokta center diyeceğim ve bir modifier vereceğim. Sayfanın tamamını kapsasın ve arka planı kırmızı olsun. Background deyip color red diyeceğim. İçerisinde de bir text olacak. Text doğal olarak benim item'ım olacak ve bir de font size otuz S P diyebilirim. Şimdi bunu hızlıca çalıştıralım. Bakın, gördüğünüz gibi düzgün çalışıyor. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. İstersek sayfalar arasında boşluk verebiliriz. Onun için page spacing diyebiliriz. yirmi D P dersem burada her bir sayfanın arasına boşluk bırakacak. Eğer content'e tamamen boşluk vermek istiyorsak content padding diyebiliriz ve padding values'la yine istediğimiz boşluğu verebiliriz. Ben şimdilik all yirmi D P diyeceğim ve bakın, tamamen dışına bir boşluk vermiş olacak ve bu sayede istediğiniz gibi horizontal pager'ı kolayca entegre edebilir ve swipe deneyimini uygulamanıza ekleyebilirsiniz. Daha fazla Compose ipucu için takip etmeyi unutmayın.